Merhaba dostlar. Çok güzel bir yolculuğa başladık. Yanımda Bubble Burhan var ve şimdi yola çıktık.
Merhaba.
Yola çıktık. Nereye doğru gidiyoruz?
Yol. Ee, nereye doğru gidiyoruz? Bursa, Oylat Otel.
Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'da bir otelde, Oylat Otel'de e, gösterimiz olacak. Sonrasında da ertesi gün nerede yapacağız gösterimizi?
Ee, İnegöl Belediyesi'nin kültür merkezinde.
Evet, orada gösterimizi yapacağız ve ben
Bugün saat akşam dokuzda, yarınki gösterimizde saat ikide.
hepsini koyacağım, hiç merak etmeyin. Hepsini göstereceğim. Gösterimiz nasıl olacak, nerede olacak, nasıl bir yerde olacak hepsini göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Devamını izlemeyi unutmayın. Tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ankara'yı köpürttük, sıra Bursa'ya geldi.
Evet.
Köpüreceğiz.
Köpürmeye gidiyoruz şu anda. <laughs> Peki. Şöyle diyeceğim. Ee, oraya gideceğiz. Güzel güzel hem eğleneceğiz. Hem de gittiğimiz otel neydi?
Termal Otel.
Termal Otel. Termal Otel'de birazcık da böyle bir çimeriz diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Güzel bir yolculuk olacak. Güzel bir vlog olacak.
İnşallah.
Bakalım inşallah siz de beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Beğenme tuşuna basmayı unutma. Abone olmayı unutma. Yorum at.
Bana da abone olsunlar.
Arkadaşlarına paylaş.
<laughs> Yorum yaz.
Her şeyi yap. Evet. Ne söyleyecektim?
Bekliyoruz.
Bir şey daha söyleyecektim ben.
Vallahi çok güzel.
Heh.
Bir de şöyle aslında bizim e, asıl amacımız işten ziyade böyle bir uzaklaşıp kafa dinleyelim, bir sakinleşelim. Böyle bir amacımız da var.
Evet. Ve ben e, ilk defa Burhan abinin asistanı olacağım. Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyim? Onları da göstereceğim.
Göreceğiz. Bütün şikayetlerimi dile getireceğim <laughs> olursa.
Bakalım. Hayırlı uğurlu yolculuklar diliyorum. Devamını göstereceğim. Bye.
Bir saat bir dakikamız kaldı.
Bir saat bir dakika sonra Bursa'da olacağız değil mi?
Evet, otele giriş yapacağız.
Harika. Bu akşamki gösteriyi yapıp sonra da yatacağız.
Yatacağız ve çünkü ikimiz de çok yorgunuz. İki gündür uyku uyumuyorum doğru düzgün. Kaan da aynı şekilde. O yüzden şipşak diye uyuyacağız. <laughs>
Şipşak. Biraz şöyle etrafı göstereyim size de.
Gökyüzü ne kadar güzel görünüyor.
Gökyüzü evet çok güzel gözüküyor.
Oo.
Şöyle yan tarafı göstereyim. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi biraz acıktık. Yemek yemek için düzgün bir yer arıyoruz. Düzgün bir yer bulursak inşallah, konuşamıyorum. Gireceğiz ve yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü acıktık.
<laughs>
<laughs> Orayı senin nemli tutman lazım.
Yolculuğu nasıl geçiyor Kaan'cığım?
Yolculuk çok iyi geçiyor. Yolculuk güzel. Gidene kadar şu anda toplamda elli dokuz dakikamız kaldı. Gidene kadar muhabbet ettik yani. üç saattir evet muhabbet ediyoruz.
Hayal kurduk. Çok güzel işlerimizle ilgili hayallerimiz var.
Çok güzel şeyler çıkıyor sürekli karşımıza. Umarım bir an önce her şeyi yapıp hem mutlu olur hem de para kazanırız.
Ama ama tabii Türkiye şartlarında bazı şeyleri yapmak zor. Çünkü bizim mesleğimizde malzemelere ulaşmak da zor artık. Yani alamıyorsun, yapamıyorsun. O yüzden böyle hayallerimiz bazen yarım kalıyor.
Sen konuş.
Ama biz gene de durmuyoruz tabii. Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız her zaman. O yüzden Kaan, ben ve Gökhan güzel bir oluşum içine giriyoruz bakalım. İnşallah en kısa zamanda gerçekleştirmiş oluruz.
Umarım.
Şipşak Stüdyo'yla işbirliği.
Şipşak işbirliği.
<laughs>
Evet. Elimizden geleni yapacağız. Şipşak her şeyi halledeceğiz. Çok güzel programlar, projeler, e, isteklerimiz var. Ama birazcık da zamana ihtiyacımız var.
Evet, birazcık zaman.
Çünkü ciddi anlamda e, proje planlı ve projeli ilerlemek istiyoruz.
Çünkü biz bir şey yapmak istiyorsak o gerçekten iyi olmalı.
Evet. Bakalım. Devam edeceğiz. Şurada bir manzara vardı. Onu çekmeye çalıştım ama çekemedim. Hah, geliyor. Şuradaki şu aşağıya çökmüş sisin hemen ardından doğan bir tepe var.
Hmm.
Ve üstü kar. Şöyle yakınlaştı.
Mükemmel ya. Az önceki açı çok iyiydi.
Evet ya. Şimdi kayboldu da. Kanyona bak.
Mükemmel bir yerdeyiz şu an.
Hmm. Oo. Korkunç olduğu kadar güzeldi.
Evet, çok etkileyici.
Çok büyük bir yermiş ya.
Bak şu sol tarafta tepede bir tane ağaç var uçta.
Tam o ağacın oradan zıplayacağız işte.
O
<laughs>
eve bak.
Evin korkunçluğuna bak.
Korku filmi çekilir burada be. Oha. Çok iyi.
Gerçekten korku filmi için yapılmış bir yer.
Yani bu yolun sonunda bizi bekleyen oteli ben çok merak etmeye <laughs> başladım.
Bizi bıçaklayıp gönderecekler. <laughs>
Korku filmlerinde olur ya. Otele gidersin, otelde her...
Otel Transilvanya.
Aynen, ya da otel filmi vardı. Onun gibi.
Bayağı yükseğe doğru çıkıyoruz.
Umarım tam tepedeki o ağaç. Şuranın güzelliğine.
Oylat Mağarası.
Oo, Oylat. Oyla, buranın adı Oylat. Oh mein Gott, ich weiß nicht ein. Buran neymiş abi ya? Bir yıkılsa şuraya var abi.
Göndeririz Volkan Bey'den.
Gönderir miyiz? <laughs> Gö- göndeririz göndeririz.
Bilmem.
YouTube'da da paylaşacağız zaten. Şey yaparız. Burası da eee, şu anda Burhan abinin çıkacağı sahne. Şöyle küçük bir yer ama etkili bir sahne olacak. Zaten bunu da çekip akşam göstereceğim size. Şimdi ise yemek vakti, biz bir havuza gideceğiz. Şöyle garip bir yerdeyiz. Ormanın ortasında bir yerdeyiz yani. Çok güzel bir yer. Birazdan gösteririm. Etkinliğe geçiyoruz. Saat şu anda sekiz buçuk. Saat dokuzda etkinlik başlayacak. Ve biraz dolmuş gibi burası. Çok güzeller. Dolmuşlar. Şurada sahnemiz var. Burada etkinliğimiz olacak. Çok da güzeller. Birazdan ben de bir sunum yapacağım. Sonrasında da başlayacağız. Saat dokuzda etkinliğimiz başlıyor. YouTube'a. Şipşak kafa. <laughs> Evet.